Çünkü yağlı ciltler bir de sabunla yıkıyorlar.
Öyle görünüyor.
Hani kurutsun biraz algısı var. Sabunla yıkamak doğru mu?
Cildin şöyle bir beyni var.
Hı.
Şöyle çalışıyor mekanizma. Siz onu ne kadar kurutmaya çalışırsanız, yanlış tekniklerle bir tedavi dışında belirlenmiş bir tedavi yoksa ve siz kendi kendinize kurutmaya çalışıyorsunuz sanız eğer, o panik olup daha çok yağlanıyor. Çünkü kurumak için mekanizması, kurumamak için yağlanmaktır cildin. Bu yüzden aslında sabun gerçekten yapılabilecek en kötü şey cilt için. Çünkü sabunun pH'i cilde uygun değil.
Hı hı.
Bu yüzden cilt ne kadar yağlıysa o kadar sabun iyi gelir diye bir mantık hep vardır ama bu yanlış.
Hı hı.
Ne yapmak gerek? Yağlı ciltler aslında, yağlı ciltler kendilerini hep kötü hissederler. Bu tabii şöyle bir şeydir. 35'ten sonra yağlı cilt çok mutlu olur. Çünkü bakar yaşıtlarına yağlı cilt kırışmaz.
Kırışmazlar da.
Aynen öyle, çok büyük avantajdır.
<laughs> Yağlı cilt kırışmaz
Evet.
Ama sarkar.
ama sarkar.
Ama sivilcesi olur,
Evet.
Bu
öyle bir süreci
Ama sarkar,
sarkar.
vardır. Hı.
kalındır. Yani aslında kişinin cildini bilip, cildini tanıyıp, onu sevip, ona göre davranması lazım. Kurutmaya çalışmak ya da işte sürekli bir mücadele içinde olmak doğru değil. Yani insan kendiyle ne kadar savaşırsa, her şeyiyle, kafasıyla da kalbiyle de cildiyle de ne kadar münakaşa içinde olursa o kadar bir şeye sonuç elde etmez ve hep kazanan karşı taraf olur.
Hı hı.
O yüzden çok ciltle mücadele etmemek, huyuna gitmek lazım.
Peki saf zeytinyağlı sabun da mı geçerli bu dediğine?
Şimdi zeytinyağı çok güzel bir içerik.
Saf zeytinyağı sabunları var.
Buna emin olmak lazım. Zeytinyağı çok çok cilde gerçekten çok faydası olan, yani yüzyıllardır kullanılan en güzel maddelerden, hani bize hediye, Türkiye'de de çok var.
Saç için de sanıyorum.
Kullanılabilir. Evet, evet kullanılabilir.
Mesela gül suyu çok kullanırız. Gül suyunu sever misin?
İşte çok severim ama bunlar ben bir süredir bu doğal malzemelerin içinde olmaktan hoşlanıyorum.
Doğalını bulursak ama, değil mi?
Evet, şimdi orada gerçekten önümüzde çok acayip bir sektör çıkıyor.
Ne kadar doğal? Hı hı.
Ve gül suyunun içinde bazen gül bile olmuyor. <laughs>
Esans.
Tabii gül esansı koyuyor.
Evet, yani o yüzden onlara çok dikkat etmek gerek. Bunu aslında en net fiyatından anlayabiliriz.
Hı hı.
Yani gittiğimiz zaman bir gül suyu 10 liraysa bunun gül suyu olma ihtimali hiç yok.
Aynen öyle.
Yok.
Çünkü yapılışını ben gerçekten gittim yerinde
Evet.
Ne kadar gül harcanıyor değil mi?
çektim ve yapan da yani sayılı bir iki kişi yapıyor hakiki gül suyunu.
Çok az, evet. Türkiye'de çok az var üretimi.
Çok az. Aynen öyle, çok da zor. Şimdi cilt bakımı deyince hep yüzümüzü düşünüyoruz ama vücudumuzun da aslında bakıma ihtiyacı var. Vücudundaki sivilcelerden, lekelerden rahatsız olanlar var. Onlar mesela vücudu sabunla yıkamak sakıncalı. Hani yüzde doğru değil dedik.
Şimdi orada bir parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Sivilce farklı bir konudur. Devam eden, tekrar eden bir sivilce problemi bir dermatoloğa gitme ihtiyacıdır.
Hı hı.
Bu yüzden hani gerçekten hem vücutta hem yüzde devam eden ve sürekliliği olan bir sivilce problemimiz varsa mutlaka bir dermatoloğa gitmek gerek. Çünkü bu bir kozmetik problemden öte bir tıbbi problem, yani bir hastalık belirtisi de olabilir.
Karaciğer.
Evet, bunu doğru teşhis koymak lazım.
Evet. Kadın hastalıkları olabilir.
Hani şu anda gerçekten tabii bu güzellikle ilgili konu çok dikkat çekici ve çok ulaşılabilir.
Birçok şey olabilir. Hı hı.
Maddi manevi Çok kolay ulaşabiliyoruz bu hem işlemlere hem bilgilere.
Aynen.
Böyle olduğu zaman aynada baktığımızda bizi rahatsız eden, gözümüze kötü gelen her şeyi estetikle çözebiliriz, güzellikle çözebiliriz gibi geliyor ama aslında mesela lekenin bile tıbbi birçok altyapısı olabilir. Yani aslında buna biraz daha ben bir güzellik uzmanı olarak, bir klinik sahibi olarak şunu söyleyebilirim. Bu konular öncelikli olarak tedavi gerektiren konular doktorların işi. O yüzden bunu lütfen yani hasta olarak...
Çok güzel. Sana saygı duyuyorum. Güzellik uzmanıyım, ben bunu cevaplarım demedin mesela. Dermatologlara mutlaka yönlendirdin. Dermatologlarla beraber gelmesi gereken bir konu olduğunu söyledin sivilcelerin.
Evet, çünkü biz birbirimizi tamamlıyoruz. Yani mesela bir sivilce tedavisinin sonrasında bize geliyorsa hasta, tedavi bitmiş ama yüzünde o sivilcelerden iz kalmış.
Evet.
Evet, o benim işim.
Hı hı.
Çünkü orada artık bir güzellik kaygısı var, bir estetik kaygısı var. Ama öbür tarafta bir sağlık kaygısı var, bir tedavi kaygısı var. Yani bunu çok iyi ayırabilmek gerek. Bunu yapabilecek zekaya sahibiz. Biraz daha düşünerek işlem yapmak gerek, yaptırmak gerek, yapan kişiyi sorgulamak gerek. Bu gerçekten sonucu çok etkiliyor.
Aynen.
Çünkü yani güzel olmak, sağlıklı olmaktan daha değerli bir şey değil.
Değil, kesinlikle öyle.
Çünkü çoğu zaman inanın bunu kaybediyoruz.
Estetik dedin az önce.
Hı hı.
Estetiğin doğru yaşı kaç?
20'li yaşlar değil, bunu söylemeliyim.
Hı hı.
Yani çünkü şimdi çok ilginç oluyor. Klinikte de, sokakta da ben artık eskiden çok net anlardım. Artık yaşları çok zor tahmin ediyorum.
Evet.
Birbirine karışıyor değil mi?
Aynen.
Zannediliyor ki 20'li yaşlardan itibaren eğer erken başlanırsa yaşlanma duracak. Tam tersine bir yüzde ne kadar çok işlem varsa, ne kadar çok erken başlanmışsa o yüz o kadar olgun duruyor.
Aynen öyle.
Çünkü cildin kendi yapısı, kendi parlaklığı, kendi gençliği zaten o yaşın sözcüsü o.
Aynen, taze cilde zaten hani o kadar müdahale etmek ne kadar doğru?
Evet. 20'li yaşlar değil. Tabii burada estetik dediğimiz zaman bir cerrahiler önümüze çıkıyor. Bir de cerrahisiz işlemler ortaya çıkıyor.
Evet.
Mesela 20'li yaşlarda çok göğsü büyük olan ve bundan çok mutsuz olan bir genç kız tabii ki göğüs küçültme ameliyatı olmak isteyebilir.
Hı hı.
Veya aynı şekilde hiç göğsü olmayan ve bu onu mutsuz eden bir genç kız yine bir göğüs büyütme ameliyatı olabilir. Burun da olabilir. Yani bizim mesela hani klinikte çok sık yaptığımız işlemler meme büyütme, meme küçültme ve burun.
Hı hı.
Burada küçük yaşlar görüyoruz. Ama bunlarda da her zaman yani 18 yaşı beklemek gerekiyor. 18 yaş çok önemli. Şimdi lisede mesela çok erken başladı güzel olma kaygısı. Bizde de vardı.
Botoks yaptırıyorlar artık. Botoksu kaç yaşından sonra düşünmemiz lazım ortalama? Ya çok genç yaşta arkadaşlar, hakikaten ben çok mimik yapan bir insanım mesela. Ya alınları bir gergin, duruşları bir şey. Hani botoksa gerek var mı o yaşta?
Hı hı. Yani botoks çok kuvvetli bir silah elimizde.
Hı hı.
Ve aslında yapıldığı yerde kas hareketini kısıtlandıran, hatta bloke eden bir işlem.
Bunun bize şöyle faydası var. Kas o hareketi yapmayı yavaş yavaş unutuyor ve kırışıklıklar derinleşmemeye başlıyor. Mesela benim yüzümde şu an botoks var. Kaşımı çatabiliyorum, alnımı kaldırıyorum, güldüğüm zaman çıkıyor. Bunun bir dozu var.
Ama doğru yapılmış.
Evet,
Evet,
Az evvel onu
dozu.
yaşa geldiğimiz zaman da gerçekten yine 20'li yaşlar değil. Bence erken 30'lu yaşlardan itibaren başlanabilir. O da ihtiyaca göre. İnanın 35 yaşında hiç mimik yapmayan, yani yaratılışı öyle ve hiç çizgisi olmayan kadınlar da var.
Aynen.
Şimdi onlara da senin yaşın geldi gel botoksa diyemeyiz. Yani burada ihtiyacı belirlemek çok çok önemli.
İhtiyaca göre.
Yani bunu hem insan önce aynada kendi görüyor.
Hı hı.
Sonra da gidip bir uzmana diyor ki ben bunu fark ettim. Siz ne diyorsunuz?
Bu beni rahatsız ediyor.
Yani burada bu işlemleri giderken satın almaya gitmemek gerek. Yani bir ayakkabı, bir çanta, bir aksesuar alıyormuş gibi bir meme, bir dudak, işte bir burun alamayız.
Hayır.
Yani bunun gerçekten şu andaki hayatımızla ve yaşlandığımız zaman ilerikideki hayatımızla hep uyuşuyor olması gerek.
Bir danışan önce.
Mesela bir meme, hani bu yaşta çok büyük meme isteyebilir ama daha sonra o memeden rahatsız olacak. Yani bunları önünü arkasını çok iyi düşünmek lazım çünkü çoğunun geri dönüşü yok.
Satın almaya gitmemek lazım diyorsun. Hani hep de duyuyoruz ya mesela onun burnu gibi burun istiyorum. Onun yanağı gibi ya da elmacık kemiği gibi kemik istiyorum.
O çok saçma bir şey.
Aynen.
Herkesin bir yapısı var. Olacak şey var, olmayacak şey var, değil mi?
Karakteristik bir yapısı var.
O aslında bundan bir çok şeyi çok net anlayabiliyorum. Trendleri demeyeyim de talepleri çok net değerlendirebiliyorum.
Hı hı.
Çünkü hani gözümün önünde cereyan ediyor. İnanın bundan bir iki sene öncesine kadar resimle gelmek çok vardı.
Çok vardı.
Çok vardı.
Şimdi?
Fakat bir yerde bir pik yaptı ve herkes sokakta aynı oldu.
Evet, aynı fabrikasyon.
Evet, mesela benim dudağım dolgu. Çok seviyorum. Kalın dudak seviyorum. Üst dudağım hep inceydi ve hep isterdim. Ve hakkımı ondan yana kullandım. Yani yüzümde bir şey belli olacaksa dudağım olabilir. Bu bir tercih.
Hı hı.
Yapılan işlemler ne kadar doğal olursa olsun mutlaka kendini ele verir.
Hı hı.
Yani bir şey yaptırıp da belli olmamasını beklemek yanlış. O bir mutsuzluk. Buna karar verirken ben bunu yaptıracağım. Belli olursa da böyle seviyorum diyebilmeli insan.
Hem burun yaptır, hem dudak yaptır, hem kaşını
Dudak hem yanak çene
Hepsini yapınca evet aynı oluyor.
astır. Hepsini yapınca o zaman böyle bir prototip, böyle bir garip bir şey
Oldu.
suni,
oluyor.
Bunu bakın burayı gördük.
yapay.
Burada bir pik yaptı güzellik satın alması. Sonra bir anda insanlar bundan mutsuz oldular.
Hı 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 hı.
Ve şu anda gerçekten doğala çok ciddi bir U dönüş başladı.
Ben doğallıktan yanayım mesela.
Şu anda nasıl geliyor biliyor musunuz hastalar artık?
Aynen.
Benim hep görmeyi istediğim şey kendi gençlik fotoğraflarıyla gelip kendi ben eskiden böyle görünüyordum.
Ne güzel. Evet.
Buna acaba yine böyle dinamik görünebilir miyim?
Düzeltmeler.
Bu en doğru ve en sağlıklı olan bu.
Botoks dedim. Mesela bir kere yaptırınca onu ömür boyu yaptırmak gerekiyor mu?
Bu çok güzel bir soru. Bunu hep soruyorlar. Hayır, gerekmiyor. Botoksun etkisi, bilinen etkisi yani böyle en iyi 5-6 aydır.
Hı.
Ama kaliteli olarak 4 ay kalır.
Mesela ben çok az dozda yapılmasını sevdiğim için ben sık tekrarlatıyorum ama az yaptırıyorum. Bu bir tercih.
Hı.
Bazısı da ister ki benimki çok uzun gitsin, ben bununla habire uğraşamam. O zaman daha uzun etkili yapılabilir.
Daha çok basıyorlar o zaman.
Biraz daha fazla dozunu ayarlamak gerek.
O zaman işte böyle oluyor.
Botoksu da gerçekten
Olmuyor. Eskiden perma yaptıran anneler ya 2-3 ayda bir gideceğim, 6 ayda bir gideyim diye böyle bir koyunvari bir saç modeli vardı, bilir misiniz?
güzel benzetti.
Ya benim anneciğim çok perma yaptırdı. Anneciğim şunu biraz iri dalga yaptır derdi. O kızım açılacak zamanla derdi. E o zamanı mı bekleyeceğim? <laughs> Bunun gibi bir şey. Botoksu da yaptıralım, böyle duralım. Ondan sonra yavaş yavaş azalır mantığı.
Botoksu da gerçekten yine kimin yaptığı çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü yani bu kas yapısını, anatomiyi sadece doktor bilir.
Hı hı.
Yani bunu güzellik sektöründeki diğer uzmanlar bilemezler. Plastik cerrah bilir, dermatolog bilir, medikal estetik uzmanları bilir.
Doğru isimler araştıracağız.
Yani bu üç grup bunu en iyi yapan gruptur. Şu anda neredeyse bütün doktorlar bu işlemleri ek tedavi olarak yapıyorlar. Ama ben burada gerçekten bunu söylemekle sorumluyum. Kendimi sorumlu hissediyorum. Çünkü bu işin içindeyim ve bunun kötüye gitmesi bizi mutsuz eden, bizim sektörümüzü etkileyen bir iş. Bu yüzden buna bir çerçeve çizmek lazım.
Bazı yapılan uygulamaların çünkü geri dönüşü yok.